Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar merhabalar. En güzel günler sizlerin olsun. En güzel bayramlar da sizlerin olsun diyerekten bugün sizlere özellikle ve özellikle iki tane hisseden bahsedeceğim. Kısa ve net. Ben gerekli açıklamalar, araştırmaları yaptım. Endeks hakkında fazla yorum yapmayacağım. Endeksimizin önümüzdeki hafta dalgalı olsa bile yönünün yukarı olduğunu düşünüyorum. Burada günlük grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar Aksen Enerji burada bizim dikkatimizi çekiyor. Endekse ayak uyduramadığı ve karına baktığımızda daha önceki zararda olmasına rağmen artık karında bir artış olduğu, en azından zarar etmediği ve yukarı doğru hareketlerin olduğunu hep birlikte göreceğiz. Net geliri 2024 yılında 296 milyonken 2025'in birinci çeyreğinde 398 milyonluk bir kar elde etmiş bir enerji hissesi. Sağlam, güçlü ve gayet güzel olarak tarafımızda beğendiğimiz hisseler arasında yerini almaktadır. Şöyle baktığımızda MACD'sine baktığımızda özellikle burada bir toparlanma, yatay hareket, yavaş yavaş bir toparlanma olduğunu hep birlikte görüyoruz. Eğer burayı keser ve şurada MACD özellikle 57.5'un üzerine atarsa bunun da şu kırmızı ile göstermiş olduğumuz ağırlıklı ortalama fiyatının üzerine çıkıp yerleşmesi gerekiyor. Burası kaç? Günlük grafikte söylüyorum. Dikkat buyurun. 33.54 seviyesi. Birkaç defa denedi. 33.54'ü geçemedi. Endekse göre biraz ağır kaldı. 33.54 seviyesi üzerinde saatlik kapanış yapar ise, buraya lütfen dikkat. 33.54 seviyesi üzerinde eğer kapanışına pazartesi, zaten bugün pazartesi, salı ve çarşamba günü 33.54 seviyesi üzerinde atlatır ise ilk direnç noktamız 35.14 seviyesi olacaktır. 35.14 seviyesi üzerindeki seanslık kapanış, bak burası saatlik, burası seanslık. Eğer 35.14 üzerinde seans kapanışı yapar ise bu hisse Aksen Enerji çok güçlü, çok büyük. Fiyatı çok ama çok uygun olarak değerlendirdiğimiz hisseler arasında yer almaktadır. Yani fiyat kazanç oranı biraz pahalı gözüküyor olabilir ama defter değeri 0.90. Halka açıklık oranı tam istediğimiz seviyede 18.93, 19 diyelim, %19. Gayet yıldız pazarında işlem görüyor. Panik yapacak yan tahta değildir. 35.14 üzerindeki bir kapanış bize 37.90 seviyesine kadar bizi hareket ettirecektir. Yani 35.54'ten buraya kadar kısa vade baktığımızda %13'lük bir kısa vade beklentim bu hissede mevcuttur. Peki 37.19 37.90 üzerinde kapanış yaparsa burası biraz zor gözüküyor ama burada belki biraz böyle yataya bağlayıp buradaki kapanışlar bize 40 seviyesini işaret etmektedir. Bunu da özellikle belirteyim. Hani her zaman söylüyorum. Bir hisse aldığımız zaman mutlak suretle eğer kısa vade düşünüyor isek stop noktamızı belirliyoruz. Stop noktamız 31.98 seviyesinde bulunuyor. 31.98. Yani bunu özellikle yani biraz geniş tuttum. Çok yüklü almak değil de kademeli almak. Yani 33.54 ile 32.68 arasında almanın daha mantıklı olacağı. Yani şu seviyede almak bize daha hemen pazartesi açıldı günmeden hemen o milyon gömüyüm yanlış olur. Kademeli alışlar daha düzgün, daha verimli geçecektir diye düşünüyorum. Hemen bunun saatlik grafiğine bakıyoruz. 31.98 ne dedik? Stop noktamız. Bunu unutmayın. Evet, saatlik grafiğimize baktığımız zaman da gayet güzel bir yatay bant içerisinde hareket ettiğini hep birlikte gözlemliyoruz. Şu yatay bantta hareket ettiğini gözlemliyoruz. Bu yatay bantın üst çizgisi saatlikte 33.54. 33.54'ün üzerindeki kapanışlar 35.14'e kadar bir hedef saatlikte. Saatlikte yine aynı 32.68 32.28 seviyesi alım aralığı. Stop noktamız 31.98 seviyesinde. Eğer 31.98'de ben stop olmazsam ne olur? İşte o zaman buraya kadar siyasi bir sıkıntı, gerginlik olursa 30.80'e kadar geri çekilme olabilir diye düşünüyorum. Onu özel, yani 30.80 müthiş bir alım fırsatı bize doğuracaktır. Yani İmamoğlu davasında görmüş olduğu en dip seviye bunun 30 seviyeleri. Burada bir sert düştü, tekrar toparladı. Yani 30.5, yani buralar, yani 30.80 diyorum. Ben 30.80'in altını pek düşünmüyorum bu hissede. Saatlikte bu. Şimdi eğer ben orta vade alacaksam 31.98'in altındaki kapanışta stopum. Ama kısa vade ise 32.68 stop. Özellikle üzerine basa basa söylüyorum. 33.54 üzerinde kapanışlar 35.14'e kadar hareket getirecektir. Ve ikinci hissemiz.
Her zaman defalarca 11-12'lerden beri sizlere hep bahsettiğim Emlak Konut hissesine geçelim. Evet, şöyle bakalım. İmamoğlu davasında en düşük gördüğü seviye neymiş arkadaşlar? Yaklaşık olarak 11-11,5 aralığı. Evet, burada sert bir yükseliş yaptığını ve bir düzeltme de yaparaktan çok güzel şekilde yoluna devam etti. Burada hızlı bir yükseliş yaptı. Düzeltmesini yaptı. Onayı aldı ve yönünün yukarı olduğunu hep birlikte gözlemliyoruz. Yani burada şurada önemli bir direnç seviyemiz var. Çok önemli günlük seviyede. Eğer bu hisse daha önce görmüş olduğu tarihi zirvesi kaçmış burası? 16, 38, 39 aralığı. 16, 38, 39 seviyesi üzerinde kapanış yapar ise, bak bura çok önemli. Burada çok güzel bir şekilde bir fincan kulp olayı, bir formasyonu var bak. Fincan ve kulpunu tamamladı. Yani bundan sonra kısa vade düşünenler için fincanın üst tepe noktası 14.73 seviyesi. 14.73 seviyesi üzerinde kaldığı sürece, kapanışlarına devam ettiği sürece kısa vade bundaki hedefim 16.39 seviyesi. 16.39 seviyesini aşar ise nereye kadar hareket eder? Hemen ona bakıyorum. Bunun tepe noktasından dip noktasına kadar bir çizgi atıp bunu tepe noktasının üzerine koyduğumuz zaman bize hedefi aşağı yukarı göstertecektir. Ve buradaki hedefimiz de bir tire çizgi attığımızda yaklaşık olarak hedefimiz 21.64'leri bize ifade etmektedir. Ne zaman 16.39 seviyesi üzerinde tek seans kapanış yaparsa 21.64 bunda orta vade 3-5 ay, yani yılbaşına kadar hedef. Peki ben kısa vade stopu ne dedim? 14.42. Orta vade stopumuz 13.45. 13.45 kırılır ise en dip noktasının geleceği nokta neresidir arkadaşlar? 10, 11. Yani çok büyük bir kriz olması lazım. Çok büyük bir kriz. Yani ben oraları asla düşünmüyorum. 13.45 dip noktası olarak değerlendiriyorum. Şu anda 15.45. Benim için önemli olan 14.42 seviyesinin üzerinde seanslık altında seanslık kapanış yapmasın. 14.42'nin altındaki kapanış sıkıntıdır. Ama 14.73'e kadar geri çekilme olabilir. Alım aralığımız 14.73 ve 15.5 aralığıdır. 16.39 geçilirse dediğim gibi tekrar edeyim 21.64'e kadar bir yolu vardır. Peki anlık kapanıştan o zaman bize yaklaşık getirisi ne olur diye baktığımız zaman yaklaşık %40'lık bir potansiyel görüyorum. Videomu da fazla uzatmıyorum. Beğeni ve yorumları asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.